Fethi, şerlerin defi, dualarımızın kabulü için, Allah rızası için.
Ya Fettah, Ya Fettah, Ya Fettah.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Ortadoğu hocam da Ankara'dan
Yani diş sağlığına ihtiyacı olmayan herhalde hiç kimse yok.
Evet, herkes maalesef.
Burada 100 kişi varsa 100 kişinin yüzünde de diş problemi vardır.
Dolu dişe tedavi olması gerekiyor.
Bu iş yerini açan Sultan kardeşimize muvaffakiyetler diliyorum. Gerçekten sağlık sektörünün böyle bir güzel alana ihtiyacı vardı. Sağlık sektörüne de iyi bir ivme kazandıracağına inanıyorum. Burada çalışacak olan genç kardeşlerimiz de iş sahibi olmuş olacaklar. Ben inşallah burayı büyüterek devam ettireceklerine inanıyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Kendi memleketindeki insanlara hizmet vermesi çok güzel bir şey. Herkesin böyle olmasını isterim tabii ki. Kendi insanımızı tanıyoruz en azından, biliyoruz. Nasıl hizmet edeceğimizi biliyoruz. O yüzden gönlümüz daha hoş oluyor.
Gerçekten gurur duyuyoruz ablamızla. Biz 6 kız kardeşiz. Annem hepimizi gerçekten büyük emekler vererek bu noktalara getirdi. Bu duyguları beraber, aynı duyguları paylaşıyor olmak çok güzel ve bu kadar buraya emek verip buraya gelen insanlara da çok teşekkür ediyoruz. Hepsinin ayağına sağlık.
Bir daha sıçradan da getir.